Çağan. Ee? Bu araba benim değil. Bu araba benim. Ya, a, ya. Neden hayır? Bu senin. Bu, ya, bu mi? araba küçük ama. Ya. Bu bakayım hangi, büyük hangisi büyük? Hangisi yüksek? Hangisi yüksek? Burada hangisi burada. Yüksek? Hı? Burada burada. Hangisi daha yüksek? Bu mu daha yüksek acaba? Bu. bu mu yüksek? Hayır o Yok, yüksek değil. Bu yüksek bu. Aa. Çağın'ı şimdi nasıl kandıracağım bak. Bu tamam o zaman bu yüksek senin olsun. O benim olsun. Bu yüksek. Bu bunu döver. Ne? Ay o. Hangi hangisi döver? Bu, bu ben ben seni Bak ben deyip. Be. Bıktım Çağın'ı ya. Al. Ah. Hep beni kandırıyor. Al. Ah. Aldım. Bu araba benim o zaman. Aa Çağın'ı kandırdım bak gördünüz mü? Bu araba benim. Of. Senin araban çok güçlü. Of. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. یاروش،یاروش،یاروش. خوب، سرمن پلیس اریم. بذار پلیس این هر بیشتر برمی‌زنم چند یه تازه این.